Ve sonra Sarıkamış şehitliğinde gördüklerini kayda aldı. Gördükleri karşısında donup kalmıştı gazeteci. Çünkü 60 bini donarak 78 bin vatan evladının şehit düştüğü topraklarda yapılan şehitlik içler acısı bir halde. Büyükbaş hayvanlar yayılıyor şehitlikte.
Burası ne bir hayvan çiftliği ne de ahır. On binlerce şehidin yattığı Sarıkamış Şehitliği. Yıl 1914, yer Sarıkamış, Birinci Dünya Savaşı dönemi. Kars'ı Ruslardan geri almak için 60 bin asker harekata katıldı. Kışın en çetin aylarından Aralık'tı. Hava sıcaklığı sıfırın altında 30 dereceye kadar düşmüştü. Askerlerin çoğu yazlık üniforma ile gönderilmişti bölgeye. O soğukta 78 bin asker şehit oldu. 60 bini donarak vefat etti.
Bakar mısınız? Ahır yapmışlar. Ahır. İçim parçalandı. Şuraya bakın. Ahır.
O şehitler için yapılmıştı bu anıt mezar. On binlerce isimsiz şehidin gömülü olduğu Sarıkamış Şehitliği. Türkiye'nin en büyük şehitliklerinden biri. Şimdi başıboş mezarlıkların arasında inekler ve sığırlar geziyor.
Şu an biz Sarıkamış'tayız galiba. Burası da şehitlik. Artık hayvanların barınağı olmuş.
Gazeteci Teslime Tosun şehitliği ziyaret etmek için gitti. Gördüğü manzara üzücüydü.
Bu ülke adına çok üzüldüm. Ahıra çevirmişler şehitliğimizi. Sığırlar geziyordu şehitlerimizin o yattığı yerlerin üzerinde.
Hissettiklerini böyle anlattı Teslime Tosun.
Ziyaret etmek, dua okumak istedim. 90 bin şehidimizin yattığı şehitliği ziyaret ettim. Gözlerim doldu. O manzarayı gördüğüm anda şehitlerimiz adına, bu ülke adına çok üzüldüm. Ağlamamak için arkadaşlarımla kendimizi zor tuttuk. Çok kötü.
Ülkesine sevdası yalan. Ülkesinin geçmişine sahip çıkmaz, bilmez de zaten. Kitap okumaz. Vefa bir semt adıdır İstanbul'da. Onu dahi bilmez. Yeni nesil, yeni bir insan tipi bu ülkede herhalde hedeflenen bu değildi. Değil mi? Kitapları yaktılar. İstanbul Bakırköy'de dün gece kimliği belirsiz kişiler, Kitapçılar Köprüsü olarak bilinen yer vardır. Marmaray İstasyonu'nun hemen üstünde. Oradaki tezgahtaki kitapları ateşe verdiler, tutuşturdular.
Niye yapmak isterler bunu? Kitapların yakıldığı, kitaba düşman, bilgiye düşman insanlar etrafımızda. Kendiliğinden olmadı elbette bu. Ha, kabine toplantısı sona ermiş bu arada, söyleyeyim, ekranın altından da geçiyor mu bilmem, sıcak gelişme diye son dakika diye. Kabine toplantısı sona erdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birazdan açıklama yapması bekleniyor. Saat 16'da toplanmıştı kabine, saat 19.30'u geçmiş. Birazdan Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yapacak. Açıklamanın ekonomiyle hepimizi ilgilendiren ekonomiyle ilgili kısmını ya da sağlığımızla ilgili yeni bir karar alınmışsa mesela onu biz de canlı yayında ekrana getireceğiz. O yüzden vakit kazanalım ve şu yangının haberiyle devam edelim. Bakırköy'de dün gece yakılan kitapları anlatalım.
Gece vakti yükseldi alevler, küller havaya uçuştu.
Bir tane adam gördüm ben ama adam böyle arada gözüküyor. Tahta alıp topluyor falan böyle. Tahtaları alıyor, kenara falan koyuyor. Her neyse sonra adam gitti. Her neyse sonra bir tane ses geldi buradan. Bir tane küçük bir patlama sesi geldi. Biz de geldik. Sonra baktık küçük bir yangın çıkmıştı.
Çıkan küçük yangın büyüdü. Kitaplar hızla tutuştu. Adres Bakırköy Marmaray durağındaki Kitapçılar Köprüsü. İddiaya göre kimliği belirsiz bir kişi tezgahın önündeki kitapları ateşe verdi. İtfaiyenin müdahalesiyle yangın diğer dükkanlara sıçramadan söndürüldü.
Şimdi tavanı görüyoruz. Sizin dükkanınızı sıçramadan engellenmiş alevler.
Çok şükür. Yan tarafın yanan yerin tezgahı komple oyuncaktı. Onun bayağı bir zararı var. Ama en azından bizim tezgah sıçramadan müdahale edilmiş.
Yangının ardından kitap tezgahlarının bulunduğu dükkan kullanılamaz hale geldi ve yangından geriye bu kitaplar kurtarıldı. Sadece onlar da bu çelik dolapların içinde olduğu için yanmadı.
Çoğu %80'i muhtemelen hasarlı yani, daha bakamadık bile yani. Yani hani bugün almaya kalksanız işte 300 bin lira hani tutar olarak soruyorsunuz, o civarda aşağı yukarı ürünümüz vardı yani.
Gece vakti kitap tezgahını kimin ne için yaktığı henüz bilinmiyor.
Kundaklama mı?
Bilmiyoruz yani, şu an bir soruşturma var. Kimseyle husumetimiz yoktu açıkçası yani. Hani
Geçmiş olsun diyelim. Esnafa da kitaba düşman, bilgiye düşman, bilime düşman bir insan tipi. Birlikte yaşadığımız nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Bilime düşman demişken yeniden koronavirüs vakalarında artış kaydediliyor ama bunu haftada bir açıklıyorlar vaka sayısını, biliyorsunuz artık günlük vaka sayısı açıklanmıyor.
Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tabloyu açıkladı. Yeni bir kısıtlama olur mu sorusuna hayır, kesinlikle yeni bir kısıtlama olmayacak diye yanıt verdi Fahrettin Koca. Hele bir turizm sezonu bitsin, sonbahara erişelim. Kendinize dikkat edin lütfen. Özellikle toplu taşıma araçlarında, kalabalıkta yine de maske kullanmaya özen gösterin. Zira vaka sayıları patlamış durumda.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya yeni bir kısıtlamanın olup olmayacağı soruldu. Bakan Koca net yanıt verdi. Kesinlikle hayır dedi.
Sağlık Bakanı pandemi bitmiş veya pandemi yokmuş gibi davranıyor. Zaten Dünya Sağlık Örgütü de pandemi bitti demedi.
Pandemi bitti. Biz pandemiyi bitirdik ama virüsün bundan haberi yok gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Son açıklanan haftalık koronavirüs vaka sayısı 365.424. Yani günlük vaka sayısı 50.000'in üzerinde. Üstelik rakam katlanarak artıyor.
Bu tablo Haziran'ın ilk haftasında vaka sayısı 7.000, vefat sayısı ise 7 idi.
Artık insanlar test yaptırmamaya başladı ve artan vaka sayılarımızın çok daha fazlası aslında test yapmadan bu hastalığı atlatıyorlar.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Sabah gazetesinin sorularını yanıtladı. Covid'le bir dönem daha yaşayacağız. Hayatımız Covid'le birlikte devam edecek dedi. Ancak kişisel önlemler ve aşı dışında herhangi bir tedbir açıklaması yapmadı.
Bu kadar vaka artışına rağmen kapalı alanlarda, toplu taşıma araçlarında bir sınırlama kesinlikle olmayacak diyor. Bu alanlarda maskeyi tekrar zorunlu hale getirmiyor. Maske, mesafe, hijyen konusunu vatandaşın kendi isteğine bırakıyor.
Pandemi yokmuş gibi davranmanın da hiçbir temel rasyoneli yok görünüyor.
Var, pandemi devam ediyor, hastalık da var. Bu arada bizim ailede de Covid pozitif vakası var. Eniştem enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Mustafa Ertürk'e bir geçmiş olsun diyeyim. Ben de tatilden döner dönmez hatırlatma dozumu oldum. Bu kadar söyleyeceğim. Hani kimseye de siz de aşı yaptırın falan diyecek değilim. Ben hatırlatma dozumu oldum, o kadarını söyleyeceğim. Bakalım kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan salgınla ilgili bir şey açıklayacak mı? Bekleyip görelim dakikalar içinde. Abi hastaneden söz edeyim size o esnada. Bundan 7 ay önce 15 Ocak'ta Adnan Menderes Üniversitesi'nin yeni nesil hastane olarak adlandırılan ek hizmet binası açılmıştı. Açılış yapıldı. Ama bakın halen ne yok?
Sağlıkta Aydın'a 24'ü hastane olmak üzere toplam 55 adet sağlık tesisi yaptık.
Açılışını yaptıkları yerlerin doğru olmadığını ve faaliyette olmadığı açıkça ortaya çıktı.
Hastanenin açılışı 7 ay önce yapıldı. Kurdeleler kesildi ama yeni nesil hastane olarak adlandırılan ek hizmet binasında halen hizmet yok.
249 servis, 41'i yoğun bakım yatağı olmak üzere toplam 290 yatak kapasiteli hastane çürümeye terk edildi. Yani anlaşılır gibi değil. Yazıklar olsun. Başka diyecek bir şey yok.
Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi'nde geçtiğimiz 15 Ocak'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışını yapmıştı. 290 yatak kapasiteli yeni nesil hastanenin açılışı yapıldı ama hastanede halen hizmet yok.
Aydın'a son 20 yılda toplam 37 milyar lira tutarında yatırım yaptık.
Hekimlerin aktardığına göre ek hizmet binasına sadece erişkin acil servisi taşındı. Diğer servislerse faaliyete geçmedi. Üniversitenin mevcut hastanesi ciddi bir yatak sıkıntısı içinde. Ameliyatlar öteleniyor. Ek hizmet binası devreye alınmadığı için yoğun bakım hastaları başka hastanelere sevk ediliyor. Sözcü'den Latif Sansür'e konuştular. Hekimler sorunlarını anlattı. Bina da ortada ama hizmet halen neden yok, akıllarda soru işareti. Yeni hastanede 290 yatak boş, ameliyathaneler boş, yoğun bakımlar boş. Özellikle de Covid-19 vaka sayısındaki artış rakamları da düşünüldüğünde hastanenin ne zaman açılacağına çevrildi gözler.
Aydın'dan bir haber daha ekrana gelecek şimdi. Kamu personeli seçme sınavının yapıldığı saatlerde Aydın kent merkezinde dolaşan bir araç konvoyu. Onu göstereceğim. Araç konvoyunda dikkat çeken Taliban bayrağı açmışlar efendim. Taliban tarafından kullanılan tevhid bayrağı daha önce